Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün yanımda Luizpeak var. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk.
Bugün Ali ile birlikte silah saklambacı oynayacağız arkadaşlar. Bu arada çok hastayım, sesimi okeyleyin yani, yapacak bir şey yok. Ve kazanan bu Köln 2016 meydan okuyanlar holo parlak sticker kapsülünden çıkana sahip olacak. Yine ortaklaşa aldığımız bir kapsül. Ek olaraktan bu kadar güzel bir AK çekilişimiz var. Bundan sonraki videoda açıklanacak, bilginiz olsun. Bu arada Ali'nin kanalında da bir çekiliş var. Ali, anlatmak istersen.
Anlatayım. Arkadaşlar yeni bir YouTube kanalı açtım. Bu kanalda vuruş videoları paylaşıyorum. Kanalımın linkini zaten bu video altında görürsünüz. Destekleyip beni desteklerseniz sevinirim. Videomuzda da AK-47 çekilişimiz vardır, bilginiz olsun.
Ali sen başlıyorsun. Gel bak, bir kuralı sana anlatayım.
Okey.
Longa gel.
Neredesin? Longa. Okey.
Sen terörist olduğun için
Evet.
bak bu çizgiden ilerisine geçemiyorsun.
Tamamdır.
Burada istediğin her yere saklayabilirsin. Double door içi dahil.
Tamamdır.
Buraya kadar.
Tamamdır.
Kapıdan dışarısı yok. Ben de 2 dakika içinde bulmaya çalışıyorum. Senin 1 dakika saklama süren var. Bilgin olsun. Süren başladı Ali.
Tamamdır. İlk silah olarak rastgele bir silah seçtim ona göre. Haberin olsun da.
Ne sakladığını söylemen lazım.
Ha, Deagle saklıyorum.
Tamam.
Deagle. Ulaşamayacağım bir yere saklamayacağım.
Alabilmem gerekiyor. Görmem yeterli değil. Silahı elime alabilmem lazım.
Ha, okey.
Ve evet arkadaşlar, burada video yine SkinsVip bölüyor ve sizlere SkinsVIP'yi çok küçük tanıtacağım. Eğer daha siteye kayıt olmadıysanız hemen açıklamalar kısmından benim linkimden kayıt olursanız size 3 ya da 4 adet kasa veriyor. Şansınıza bağlı olarak bilginiz olsun. Ve sitede bedavadan kazanabileceğiniz çok fazla şey var. Profilinize basıp buradan mailinizi doğrularsanız size bedavadan 1 dolar bakiye verecek. Ve ek olaraktan buradaki check-in kısmına girip burada her gün check-in yaparak buradaki ödülleri kazanabilirsiniz. Ve 7 gün boyunca her gün siteye girip check-in yaparsanız sondaki gizemli kutuyu açarsınız ve bundan 2 dolar, 5 dolar, 3 dolar gibi meblağlar çıkabiliyor. Bilginiz olsun. Burada free coins kısmı var. Buradan bir tane kart seçiyorsunuz ve sizlere 2 coin veriyor her zaman. Ben bugün aldım. Burada 18 falan yazıyor. Bunların hepsi fake. Sürekli 2 veriyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu kazandığınız coinlerde de check-in kısmına giriyorsunuz ve bakın burada turntable kısmı var. 10 coin'i bunu bir kere çeviriyorsunuz. Size bu skinlerden birisini veya bu morlar site bakiyesi, bilginiz olsun. Bu da direktman coin. Bunda hiçbir şey çıkmıyor. Genelde bu çıkıyor. Çok düşük şanslarla da buradan çok güzel şeyler çıkartan arkadaşlarım da var. Takipçilerim de var. Bilginiz olsun. Ders kısmından da açabilirsiniz. Üçünden de aynı şeyin çıkması gerekiyor. Ben açamıyorum çünkü şey mantığı anlarsınız. Hani sitenin kendi bakiyesi. Sizlere göstermek için şöyle bir iki tane bir kasa açalım. Bakın burada benim limit time en sevdiğim kasalar var. Sizlere de bunları öneririm. Mesela bakın Big Me kasası. Normalde bu kasayı açtığınızda fiyatı %10 düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir tane bir açalım.
Bu kasalar sizi çok üzmez. 1 dolar verdik, 47 aldık. Bir tane daha açalım. 1 dolar verip 7.39 aldım arkadaşlar. Tabii ki de şans işi bunlar. Düşük şansla çıkan şeyler. Ama siz de siteye girip şansınızı deneyebilirsiniz.
Bunu unutma.
Tamamdır.
Bu arada arkadaşlar bu serinin devamı gelsin mi? Yorumlarda belirtin. Geçmiş olsun dileklerinizi de bekliyorum. Konuşamıyorum çok. Ana kanala da 100 TL envanter videosu gelecek. Bilginiz olsun. Ana diyemiyorum. A çıkmıyor. Yapacak hiçbir şey yok. Video atmak zorundayız. Süren bitti bu arada. Geliyorum longa.
Tamamdır.
Bakalım. Bulabilecek miyiz? Ali'nin de Agle'yi. Ama burada bir haksızlık var. Benim Deagle pembe, onun Deagle gri amına koyayım. Burada değil kesin.
<laughs>
Buldum bile.
Ya oğlum.
<laughs> Biraz kolay oldu Ali.
<laughs>
Ali.
Evet, biraz kolay oldu. O zaman
Sıra bende.
tamamdır.
Benim çizgimde zaten tahmin edebileceğin gibi A site. Sen double door'un içinde bekle. CT de var bu arada, bilgin olsun.
Hı hı.
Short yok.
Tamamdır. Hı. Short yok, CT.
Sana zaten ben söylerim.
Okey.
Yani short var da kısmi olarak yok. Hani bu kurallar zaten benim koyduğum kurallar değil. Senelerdir insanlar bunu yapıyor.
Evet. Ben double orada bekliyorum ona göre.
Arkadaşlar bunu bulamayacağını düşünüyorum ya. Ben sakladım, gelebilirsin.
Vay, çok erken.
Ne az izlemedik bir pro bir noob'tan ya. Hadi gel bakalım.
Şimdi oradan geldiğine göre
Acaba nerede? Arabanın neresi? Altına aslında saklanır ha.
acaba nereye sakladın?
Sana istersen gel bir şortun alanını da göstereyim. Gel.
Ha, okey. O sırada gezerken bakayım ben.
Çünkü sen de CT'de saklayacaksın.
<laughs>
Buraya kadar. Buldun mu? Tamam, bulmuş olabilirsin. Güzel.
1-1.
Ama işte pembe olduğu için görüyor amına koyayım. Böyle bir problem var.
<laughs>
Sen saklıyorsun. Bu sefer bir tane rifle sakla.
Tamam, şu an
AK olur, AWP olur.
life tamamdır.
Öyle şeyler sakla.
Biraz büyük olsun. Tamam.
Bu arada arkadaşlar ana kanalda yorumlara hani şey yazanlar oldu birkaç kişi.
Bulamayacağım.
Abi çekilişler fake, yok şöyle yok böyle. Yani hesaplarına veriyorsun gibisinden. Hani böyle bir düşünceniz varsa çekilişlere katılmayın. Olsun bitsin. Çünkü ben bu çekilişleri kendi cebimden yapıyorum. Elimden gelen tek şey bu. İzleyicileri mutlu etmek. Ki çekiliş mantığı yakında değişecek. Envanterlerimin niye gizli olduğu konusuna gelecek olursak, ben de 8'den fazla CS hesabı var ki bunu hepiniz biliyorsunuz. İlk videolarda da envanterlerim zaten açıktı. Sonradan izleyiciler scam mesajları atmaya başlayınca envanterleri kapattım. Çünkü bununla uğraşamam. YouTube benim ana işim değil arkadaşlar, bilginiz olsun. Süren bitti ve geldim Ali.
Bitti mi? Tamamen daha saklayamadıydım. Neyse.
Süren bitti. <laughs> Orada olduğunu o kadar eminim.
<laughs> Ama saklayamadım ben ya.
Oğlum enayi misin sen? Niye böyle yapıyorsun?
Seni bloklayacaktım gideme diye.
<laughs> Zaman var yani. Arkadaşlar Ali bir tık kolay bir rakip oldu sanırım.
<laughs> Tamam, zamanın başladı senin de. Bekliyorum, hadi bakalım.
Buraya saklayabilirsek bence bulamaz arkadaşlar. Ananı sikeyim, keşke almasaydım. Bunu görür arkadaşlar ya. Biraz daha iyi atabilirsek. 20 saniyemiz var daha.
Daha 20 saniye var.
Nerede ben de göremiyorum ki şu an. Okey okey. Tamam, gelebilirsin.
Okey midir?
Okeydir. Bu arada bence 4 olan kazansın.
Geliyorum.
Normalde 3 yapacaktım ama bunu bulamazsan direkt kazanacağım için 4 diyelim. Bu arabaya sen taktın. Arabada gaz pedal.
Evet, bu arabaya taktım ben. Arabada gaz pedal. Her yere saklamış olabilirsin. O yüzden her yere bakacağım.
Buraya atsam alamazsın ki.
Hmm. Dur bakalım. Şuralara bakalım da. Arada kaynamaz. Bu arada senin tarafında saklanacak çok yer var.
Pardon pardon. Pardon.
Bıçaklama. Bak bir dakikam kaldı, beni oyalama.
Nasıl ya? Bence diğer tarafta daha çok yer var. Buldun oğlum işte, daha ne istiyorsun?
<laughs>
<coughs> O zaman 3 olan kazansın.
Bak.
Şimdi sen gel CT'ye sakla.
Tamam, ben CT'ye saklayacağım.
Dur lan. Ben T'ye saklayacağım. Ben T'ye saklayacağım.
Tamam, ben de CT'ye saklayacağım o zaman.
Yok sen saklama. Ben T'ye saklayayım.
Ha.
Yok. Sen CT'ye saklayacaksın. Evet. Beynim durdu biraz.
Tamam.
<laughs> Tamam sen CT'ye saklıyorsun. Bir dakikam var.
<laughs> Ben CT'ye saklıyorum. Tamamdır.
Bulursam ben kazanıyorum.
Senin için kolaylık olsun.
Bulamazsam sen kazanıyorsun.
AWP saklayacağım.
Hadi bakalım.
Burada kukuriler gitti arkadaşlar. İkisini 1000 dolara okuttum. Zaten bilenler biliyor. Toplam 1000 dolara gitti. Ki bence iyi çıkarttım elden. Çünkü kukri bıçağını hiç sevmiyorum. Ursus Doppler çok daha güzel bence. Şunun şu güzelliğine baksana ya.
Ya da bir şey diyeceğim, ben şey saklamak istiyorum ya.
Ne?
Ağlamıyorum. AWP çektim de oraya.
Ne oldu?
Tamam tamam.
Ali sıçtı.
Tamam. Bul tamam, bekle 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 bekle.
Geliyorum.
Tamam bekle, 5 saniyem var.
Geldim.
Tamam.
City'de bu.
Efendim?
Neredesin sen?
Ben neredeyim? Sen ne yapıyorsun oralarda?
Ha, long'dasın. Kara mı sakladın gerçekten?
Bilemiyorum. Hadi bakalım. Tamam, bunu bulabilirsen. Tamam mı? Bir şey demiyorum ya.
Çizgin buradan ilerisine gidemiyorsun biliyorsun değil mi? Bak buradan ilerisi yok.
Biliyorum. Biliyorum. Hadi bul bakalım. <laughs> Oraya at. Aynen oraya attım. Git bak orada orada.
Atabilirsin.
Bir dakikan kaldı.
Evet.
Şortun şurasına giriyor muydu? Ya giriyormuş.
Buradan zaten ben geldim. Burada değil. Buldum.
<laughs>
Abi Ali. NT.
Ama zordu. Biraz daha zorlandın.
Evet, biraz daha zorlandım. O zaman arkadaşlar gelin şimdi kapsülü açalım.
Evet.
Ali sana da yayın vereyim.
Ya. Tamamdır. İki videoda da kapsülleri alamıyorum. Artık bir dahaki videoya inşallah.
Nerede kapsülümüz? Şimdi zaten bizi nelerin kâr ettirdiğini biliyoruz. Dignitaslar kâr. Yeşiller kâr. Başka ne kârdı bilmiyorum. Ali yolluyorum, hazır mısın?
Hazırım. Hadi yolla bakalım.
Dignitas gelirse şu ikisinden birisi sana 20 dolar hadi.
Evet.
Verdiğin parayı sana geri veriyorum hadi.
Hadi bakalım. Tamam.
Hadi ya. Güzel bir şey geldi.
Hadi be.
Hadi. Hadi.
Tamam, verdiğin parayı sana geri veriyorum.
Verdim. <laughs>
<coughs> Bağıramıyorum arkadaşlar. Hani
20 dolarımı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
bu Köln 2016 kapsülü beni çok seviyor. Niye bilmiyorum ama full Dignitas gelir mi? Ama foil'i ilk defa geldi sanırım. Şöyle bir bakalım.
Solda. Yukarıda.
Holo var bir tane. Bir tane daha holo var. Bir tane daha holo var. 3 tane Dignitas holom var bu arada. Şu an bunlar satılacak. Ama üşeniyorum satmaya. Evet. Harbiden bir tane ilk defa foil gelmiş. Hanemize hayırlı olsun. O zaman arkadaşlar bu video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sesimi tekrardan muazır görün. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.